Selam çocuklar. Biz bugün deney laboratuvarımızın içerisinde havuza girmeye karar verdik. Biraz önceki deneyimiz başarısız geçti. Biz de bu suyun içine girelim bakalım bizde etki ediyor mu dedik. Uh-oh, hiçbir etki etmiyor. Bakın ben hala kırmızıyım. Renk değiştirme sihiri yapmıştık. Uh-oh, yeşil. Ben hala yeşilim. Rengim değişmemiş. Ama su güzelmiş. Yüzelim, eğlenelim, rahatlayalım, yıkanalım. Uh-oh, ben de hala lacivertim. Rengim değişmemiş. Bu deneyin neden başarısız olduğunu düşünüyoruz çocuklar. Anneciğim sen biliyor musun neden başarısız oldu sence?
Ben de bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz. Tekrarlayacağız bu deneyi. Nasıl başarabileceğiz bilmiyorum. Hadi o zaman çocuklar şimdi hazır bu suya girmişken yıkanma zamanı. Fıçı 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 yıkanın. Ah, ah, ah. Çok güzel oldu. Yıkanıyoruz oley.
Ya buraya koy, buraya koy.
Oradan arabalar geçiyor. Yıkanamazlar rahat rahat. Oley, yıkanma zamanı. Fış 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 fış.
Zaten orada, burada zaten.
Burada rahat rahat mı yıkansan? E kaydıraktan da kayalım mı? Çok eğlenceli.
Ay,
Hadi kayalım. Hop. Şuradan kaysın biri. Kedi çocuk. Kedi çocuk kaydırsana anneciğim onları.
sen koydun.
Ben kaydırıyorum. Kedi çocuk kaydıraktan kayıyor, geliyor. Oley! Yuhuu!
Suya atladı.
Suya düştü.
Suya atladı.
Şimdi baykuş kız kaysın. Baykuş kız da şuradan kaysın o zaman.
Re- renkleri değişti.
Evet. Uf, renkleri değişemiyor. Sihirli suyu yapamamışız ki bu sefer. Oley! Buradan uçacağım şimdi. İnşallah şu havuza düşmem. Ah, yere düştüm. <laughs> Ah. Ee, kedi çocuk ben de kaymak istiyorum dedi. Hadi bakalım kedi çocuğu da kaydıralım mı? O nereden kaysın anneciğim? Buradan mı buradan mı?
Ka ka kaydı zaten ya.
Kertenkele çocuk mu kaymamıştı? Hangisi kaymadı?
Kertenkele çocuk.
Aa, pardon kertenkele çocuk ya. Seni kaydırmayı unutmuşuz. Sen burada dur. Hop. <laughs> Wow, burası benim için çok harika bir yer oldu. Herkesi yukarıdan görebiliyorum.
O bas.
Oh, yüzüyorum. Fış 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 fış. Ben de yüzeceğim. Ben de kayarak geliyorum çocuklar yanınıza.
Bas bas.
Oo, düştüm, kaydıraktan düştüm.
İyi misin?
İyi ki süper kahraman. İyiyim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Eymen'cim. Beni de havuza at. Oley, oley.
Bakalım renk değiştirecek misin?
Yok, bu sihirli su işe yaramadı. Bakın renklerimiz hala aynı. Yeşil, kırmızı, mavi. Oh, burada biraz güneşlenelim mi? Ne dersiniz?
Bas bas.
Oy, yeniden havuza daldık. Yüzmek çok eğlenceli. Banyo yapmak harika. Tertemiz olmalı, olmalıyız çocuklar. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.